Ne karması efendim, ne karması? Kar geliyor, kar! Ne oldu Bedi Bey? Kar geliyor efendim, kar! Ne olacak? Özellikle sabah saatlerinde tipi şeklinde kar yağışı... ...hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. Yetkililer aşırı kar yağışı ve don tehlikesine karşı sürücüleri uyardı. Allah! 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 İki gemi yan yana haydayabilir Karkan! Yarın benim sevdama dayanabilir misin? Karkan! Güzelim! Allah seveyim vallahi billah! Kar, kara gözlü kar geliyor aşık oldum ben sana. kar kar ey yeri göğü ve beni böyle yaratan yüce Allah'ım şu aciz kulların olarak senden ne para ne pul ne şam ne şöbiyet hiçbir şey istemiyoruz lütfen sadece bakul miktarda kar rica ediyoruz. Amin. Şu talebe kullarından üç beş adet kar topunu esirgeme ya Rabbi. Şimdiden teşekkür ederim. Amin. Havada da bok kar yağar ya. Belli mi olur oğlum, bu adamın kalbi temiz. Yağar mı yağar? Evet evet, doğru beyler. Hadi yatalım. Ercüment, Allah rahatlık versin kardeşim. Efendim? Allah rahatlık versin diyorum. Sağ ol kardeşim, sana da. Erci abi, Erci abi, Erci abi. o bak, ne oldu lan? Kar yağıyor Ercüment abi, lapa dola lapa kar yağıyor. Yemin et. Vallahi, Allah! Ödümü kopardın oğlum. Ruhim benim bebeğim. <laughs> Aslanım benim, <laughs> duaların kabul oldu oğlum. Kıyma bana Ercüment adam, kıyma bana. Lan ne kıyması manyak, kalk lan kalk. Lapa lapa, kar yağıyor dışarıda, öküz. Ne yapıyorsunuz <laughs> be? ne oluyor lan? <laughs> Okul açığı düştü diyebiliriz hocam. <laughs> e buna bir isim verelim. Aa, Karabaş olsun mu lan? Ha, ne olur be? He, olsun olsun. Yok yok, Çomar olsun daha iyi. <laughs> olur mu lan o köpek ismi? <laughs> durun durun, ben buldum. Alara. Vaa! Dilara'ya ne derdiniz? Allah, Allah derim. Allah. Bir dakika <laughs> abiciğim, bir dakika ya. Bence ıtır diyorum. Alara, alara. Aa. Ee, Karabaş'ta ısrar ediyorum. Ne yapıyorsunuz lan okulumun bahçesinde? Sapkın herifler! Çıkarın o bikini. Çıkarın çabuk. Şimdi bize sapık diye bak bikini çıkarmamızı istiyor. <laughs> Al bakalım. Adi evlat. Babamla kartopu oynamadım demezsin. Ha. Her neyse yollar kapalı olduğu için arkadaşlar evlerine gidemediler. O yüzden kar tatili boyunca burada sizinle kalacaklar. Kalsınlar tabi iyi gelir. <laughs> Salak. E, ee, Feza Oğlum sen de gel evde kal. Plazma TV seyredersin. Yoksa bu çakiler seni parça biçik ederler. Yok. Almayayım Bedir amca, sağ ol. Ben burada arkadaşlarımla ve kardeşimle kalmak istiyorum. Aa! Görüyor musunuz? İki günde çocuğu kendilerine benzetmişler. Yazıklar olsun. Kuyumuz korusun. <gülüyor> <gülüyor> Neyse. Unutmayın. Gözümüz üzerinizde. Ayrıca daha buralardayım. <laughs>